Tam bir ay oldu video atmayalı. Kimsenin merak ettiği yok ama çok merak etmişsiniz deyip kendimi kandırayım şu an. Fırtına kopuyor bugün. Yaz okulundaydım bir aydır işte. Yaz okulu sınavlarına gidiyordum. İki fizikten de kaldığım için. Şimdi yine yaz okulu sınavına gidiyorum. İkinci vizelerim var şu an. Hem fizik bir hem fizik iki var bugün. Havada fırtına kopuyor. Umarım ben okula gidebilirim. Yani hava simsiyah şu an. Göre, göremiyorsunuz. Göstereyim. Yani bu kadar siyah. Sırılsıklam oldum. Sırılsıklam oldum. Kıyamet yağmuru var. Fizik sınavına girdim çıktım şimdi işte. Şimdi değil, bayağı oldu bu arada. İşte kim kime girdi yine belli değil. Bir sayısal loto oynamışım. Bakın bir loto oynamışım. Hoca başıma geldi ve güldü yani cevap kağıdını görünce. Acaba ne oldu bilmiyorum. İlk dört soruma baktı. İkisi doğru, ikisi yanlış. Bir de diyor ki bana bunu doğru yapıp bunu nasıl <laughs> yanlış yaptın? Sorma hocam yani, sormayın. <laughs> Neler neler yaptım ben o kağıtta da. İnşallah düzgün bir not almışımdır. Şimdi fizik bire giriyorum. Fizik bire de bakasım gelmedi ya. İlk sınav notları beni çok sinirimi bozdu. Çok sinirimi bozunca çalışmaktan vazgeçtim. Şimdi sadece bir formül biliyorum ve fizik sınavına gidiyorum. Artık ne olur bilemeyeceğim. Bir aydır yemin ediyorum yaz okulundayım. Yani bu ne kadar sinir bozucu bir şey anlatamam size. Bir aydır video çekmiyorum yani sinirden. Her gün okuldayım ya. dokuzdan diğer dokuza kadar yani. <laughs> dokuzdan dokuza kadar okuldayım. on iki saat falan okulda kalıyordum artık. üç gün üst üste yoruluyorum. Ne yapayım ya? Yoruluyorum. Böyle bir yorgunluk yok. Yani çalışma saatleri bu kadar değil. Evde kendi yatağımı daha az görüyorum yani. Okulda o kadar çok süre kaldım ki artık. Sıkıldım. Bana yatak verselerdi burada kalırdım yani. Eve gidiyorum bir de uğraşıyorum eve gitmekle. Çıktım sınavdan şimdi. En kötü olduğum konular bu vizedeydi. Eylemsizlik ve kütle momentum. Hepsinde çok kötüyüm. Yani momentumda yine daha iyiydim ama momentumdan çok az soru vardı. Onları da çözemedim çünkü eylemsizlikle birleştirmişler. Yani iki soru çözdüm yirmi soru içerisinden. on alabilirim. Her an on alabilirim sınavdan. Çok sinirlendim ya. Birleşse yani bir vize bir final yapacaksınız. İlkokul çocuğu muyuz biz? üç sınav nedir ya? Aa, son soruları, son dört soruyu okumadım bile. O kadar sinirlendim ki baktım yine eylemsizlik. Çözmüyorum dedim. Baktım ne gözüme hoş geldiyse onu işaretledim. Niye böyle bir şey yaptılar yani? Zorunda mılar ikinci vizeye? Mesela birinci dönem fizik birden bir vize bir final olmuştu. Yine aynısını yapabilirlerdi. Yapmıyorlar. İtinayla yapmıyorlar. Şimdi İrem'in doğum gününü kutlamaya gidiyoruz. Arkadaşlar çözebildiğim soru sayısı iki. Dedim ki sizi bekletmeyeyim, erken çıkıyor. <laughs> Yemin ediyorum.
Tebrik ediyoruz erken çıktığın için. Biri aramış beni, Deniz aramış.
Yani çıkmayacaktım. Müthiş yerimde video çekeyim.
Bilirim bu arada.
Mebra bize düğün pastası almış. <laughs>
Kanka tek mi vardı?
Bu anı ölümsüzleştirmem lazım. Zavallılar pastaları kutluyor. <laughs> Ne topluyorlar şu an? Başlarında köpek. Ne zamandır vlog çekmiyorum.
Köpeklerden kaçmayı başardık. Şimdi başka bir yere doğru gidiyoruz. Yıldız Store'a gidiyoruz şimdi alamayacağımız şeylere bakmaya. Yeni şeyler gelmiş Rem'in dediğine göre hadi gelin bakalım. Okula bu kadar para verecek kadar zengin değiliz. Yine bakıp çıktık. Yine bir şey almadık. Hala Yıldız Store'dan hiçbir şeyim yok. Müthiş ilerliyorum üniversite hayatımda. Arkadaşlar bana bundan sonra böyle ismimin başına ya Tesla ya Faraday ya böyle Confucius, Ordinarius falan getirin, tamam mı? Yani aslında ismimin baş harfi böyle Daenerys Targaryen'ın böyle yetmiş tane ismi var ya isminin başında. Artık bana da getirin bunları. Fizik ikiden yetmiş beş almışım. yetmiş beş! <laughs> Ya bu sen nasıl bir insansın Deniz ya? Sen nasıl bir insansın? İnanamıyorum. Şok içerisindeyim. İki soru çözdüm. Koca sınavda iki soru çözdüm. Sonra dedim ki Deniz biz loto sallayacaksın ama bu salladığın lotoda. Dedim yani sınavın içinde dedim ki eğer bu tutarsa git bir loto oyna dedim. Git bir Nimet ablaya, git bir kazı kazan oyna, bir şey oyna dedim. yetmiş beş aldım. Hoca geldi yanımda güldü bir de var ya, kağıdıma baktı böyle bir güldü. <laughs> Ama almışım. Hoca güldükten sonra ben on soru daha değiştirmiştim ama. Hiç haberi yok ki ben ne kadar soru değiştirdiğimden. İşte bu ya. İşte bu. İşte bu. Böyle kazanacağız. Böyle kazanacağız. Normalde çalışmayacaktım fizik iki sınavında. yetmiş beş aldıktan sonra B B getirme olasılığım olduğunu fark ettim. O yüzden artık çalışma vaktidir. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben çalıştığım sınavı yapamıyorum. Attığım sınavı yapabiliyorum. Bunlar önemsiz şeyler ama böyle şeyler oluyor. Bu arada aslında bir şey, başka bir şeyler <laughs> konuşacaktım. Ama işte bu yetmiş beş almam şimdi olduğu için oldu. Benim asıl konum neydi biliyor musunuz? Ben asıl konuya başka bir şey söyleyecektim. Ama fizikten yetmiş beş almam tüm konuyu kesti yani. Bu daha önemli bir konuydu çünkü. <laughs> Şey açtım ben ya. LinkedIn hesabı açtım bir iki hafta önce. Şimdi de yeni şey yapıyorum işte, düzenledim falan. Yeni bir şeyler yaptım böyle. Okul falan ekledim, bir şeyler yaptım işte. Neyse galiba bu bağlantı olunca bir şeyler oluyormuş. Yani herkes bağlantısı var herkesin. Ben de herkese istek attım okuldan. Okuldan izleyen varsa büyük ihtimal size de istek atmışımdır. Az önce bir tane uyarı geldi, haftalık istek atma sınırına ulaştınız diye. Böyle bir sınır da varmış. Ben herkese istek attım. Şu an kaç şeyim var durun bakayım. Kaç bağlantım var? Şu an seksen iki bağlantım var. İki gün içerisinde başardım bunu. Neyse okuldaki herkese istek atıyorum ama böyle aralıksız atıyorum. Özellikle bir şeyleri eliyorum. <laughs> Gerçi bunu okul tanıtım videosunda söylemiştim ama kimtekçilere hiç asla istek atmıyorum. Neyse.
Neyse yine linçleneceğim. Sıkıntı değil de. İşte ben buradan bir şeye geleceğim. Hala anlatamadım. Aklıma bu arada iki şey birden geldi ama önce şeyi anlatacağım. Ben şimdi Google'da kendimi aratırım genelde. Böyle ortaokuldan beri kendimi Google'da aratmaya bayılıyorum. Neden arattığımı birazdan açıklayacağım. Önce daha önemli bir konuya değinmem lazım. Neyse işte LinkedIn hesabı açtığımda dedim ki Google'da gözüküyor mu acaba? Yine bir bakayım dedim. Sonra Google'da ben yine kendimi arattım. Böyle sıklıkla kendimi aratıyorum böyle belirli bir aralıkta. Neyse Deniz Seden Y diye biri çıktı. Dedim Allah Allah. Çünkü Instagram'da da bu arada Instagram'daki Deniz Seden. İsmimi alman yetmiyor mu artık? Sal benim ismimi ya. Alamıyorum senin yüzünden kendi ismimi ya. Kafayı yedirtiyor bana o kız. Her yerden engelledim kızı sinirden. Ya ben zamanında hatırlar mısınız bilmiyorum. İlkokul veya ortaokulda, ortaokulda dediler. Ortaokulda bu ne dersiydi? Bu hayat bilgisi değildi. Bu hayat, ne dersiydi bu ya? Sosyal bir ders vardı ya. Onda bize demişlerdi ki TÜİK çocuk diye bir şey var demişlerdi. O zaman öğretmişlerdi. İşte isminizi aratabiliyorsunuz. Kaç kişide isminiz var, bilmem neniz var. Az önce baktım bu arada TÜİK çocuk artık çalışmıyor. O siteyi yok etmişler. TÜİK çocuğa bir daha bakacaktım. Neyse ben bunu listede falan baktım tekrar. Ortaokulda da bakmıştım. Ben kendi ismimi arattığımda Deniz Seden dünyada bir tane. Neden aratmıştım onu da hatırladım. Instagram ismimi alamıyordum. Deniz Seden diye başkası vardı. Ondan sonra arattığımda işte Deniz Seden bir tane. Seden Deniz'den de üç kişi var Türkiye'de. Seden Deniz'in bir tanesi Tekirdağ'da emlakçı, onu biliyorum. Şans eseri karşılaştım Seden Deniz'le. Emlak ilanını görmüştüm. Neyse geriye kalan ikisi beni ilgilendirmiyor zaten de. Bir kişi benim. Hadi. Deniz Seden olan tek kişi benken nasıl benim ismim ikide bir alınıyor? Ben onu anlayamadım. İşte o kızı ben her yerden engelledim. O yetmedi zaten. Onu her yerden engelledim. O kadar sinirliyim ki o kıza hala. Şimdi de LinkedIn'e bakıyorum. LinkedIn'de Deniz Seden diye biri var. Dedim imkansız ya. Benden sonra doğmuş olması lazım böyle bir şeyin olması için. Çünkü en son ben lisede baktığımda o TÜİK çocuğa yoktu öyle biri. Tek bendim. Çok sinirimi bozuyor bu olay. Asla isimlerimi alamıyorum kendi başıma. Ondan sonra şimdi tekrar bakayım dedim. TÜİK çocuk kapanmış işte. Başka siteden bakmaya başladım. Ay başka sitenin saçmalığı. Diyor ki dünyada yüz doksan altı bin kişide Deniz Seden ismi bulunmaktadır. Aynen kanka ya. Deniz Seden ismi şeyde bile yok. Mehmet'te bile yüz doksan altı bin kişi yok yani. En çok kullanılan isim neydi hatırlamıyorum. Mehmet Zeynep'te yüz doksan altı bin kişi yok. Ne yaptın? Deniz Seden'i nerede buluyorlar? Her neyse ismimi alamadığım için çok sinirliyim. O yüzden bu konuya tekrar değinmek istedim. Deniz Seden artık benim ismimi ver. İşte ben bu LinkedIn'de dolaşmaya başladım. Artık bağlantı falan yapıyorum. Ne işe yaradığını hala çözebilmiş değilim. Eğer ne işe yaradığını çok iyi bilen biri varsa lütfen yorumlara yazsın. Herkese bağlantı atıp atıp duruyorum. Hala ne işe <laughs> yaradığını farkında değilim ya. Ama, ama herkes bayağı kullanıyormuş ya bu siteyi. Çünkü kime bağlantı atsam saniyesinde dönüyor. Çok iyi. Neyse. Kendimi neden arattığım konusuna geleyim. Burası başka önemli bir şey aklıma geldi de bunu da anlatmam lazım çünkü. Aa bayağı anlatıma, hikaye anlatma gününe döndü bu. İşte ben kendimi ortaokuldan beri bu Google'da aratıyorum. Arkadaşlarımı da aratırım bu arada. Benimle tanışan biri varsa kesinlikle Google'dan aratmışımdır. Çünkü çok eğlenceli şeyler çıkıyor. Tam bir stalker'ımdır bu konuda. Bayılıyorum ya bu Şeye girer mi ya? <laughs> Psikopatlığa girer mi acaba? Ben kürek çektiğimde bizim haberlerimiz genelde Google'a düşüyordu. Böyle haber sitelerine falan düşüyorduk biz. Böyle fotoğraflar çıkıyordu bir yerden. Biz o fotoğrafları alıyorduk. Benim ilk yarışım Fethiye'de Akdeniz Kupası'ydı. Genelde biz yarış çektiğimizde fotoğraf çeken insanlar o iki kişilerdi zaten. Onlar da Facebook'tan yayınlıyordu fotoğrafları. O yüzden şeyde de onların fotoğraflarını bulmak rahat oluyordu. Ama Akdeniz Kupası'na gitmiştim. Benim ilk yarışımda Akdeniz Kupası iki bin on yedide. iki bin on yedide başka bir şey fark ettim işte. Kendimi arattığımda iki bin on yedi Akdeniz Kupası'nda Fethiye'nin gazetesi galiba site şey yapmış, haber yapmış. Haber <laughs> fotoğrafında ben varım ya. Benim yarışımı koymuş haber fotoğrafının başlığına. Bir de ben o yarış nasıl sinirliyim anlatamam size. Çok sinirliyim o yarış. Sebebi de şu. Ben o fotoğrafçıya ulaşmak <laughs> istiyorum lütfen yani. Gördüm çünkü. Ay bir daha aratsam mı ya? Şu an açmadım. Durun bakayım görebilecek misiniz? Bir yerden çıkacak. Bu arada bu Fethiye'nin bu yarışı benim ilk yarışımdı. Keşke ilk yarışım olmasaydı. Çünkü Fethiye'nin bu yarışında kim birinci olduysa çeyrek altın verdiler yarışta. iki bin on yedide oluyor bu olay. Çeyrek altın alamadık. Hatta bazı arkadaşlarımız şey yapmıştı. İşte bak sporcu ruhu budur. Ee, yarışlar iki kere oluyordu çünkü biz yıldızdık. Yıldızlar genç yarışlarına girebiliyorlar. Bir yıldız bir genç yarışı oluyor. Sonra yıldız yarışında birinci olan arkadaşımız mesela aynı ekip bir de genç yarışına gidiyor. Genç yarışına girdiği için mesela birinci geliyordu biri, tamam mı? Bizim kulüpte, kulüp içi. Herkes kulüp içi yaptı bunu bu arada. <laughs> Fethiye Belediyesi bunu hesaba katmadı. Aynı kişi iki kere şey alamıyordu, altın alamıyordu. O yüzden mesela bir arkadaşımız birinci geldi, tamam mı? Son elli metreye kadar birinci geldi. Sonra durdu. <laughs> İkinci onu geçti. Sonra o yarışa devam etti altın alsın diye. İşte sporcu ruhu budur. Ama biz üçüncü olduğumuz için bu yarışta öyle şeyler olmadı. Bizim kendi ekibimiz de ikinci oldu. Birinciler Sakarya'ydı. Of. Ay şu fotoğrafımı bu şişecem atmış. Allah'ım nasıl ne haldeyim ya. on dört yaşındaki halime bakın, rezillik. Göstereyim. Görüyor musunuz? Bu bir tanesi mesela. Hah, buldum buldum. Fethiye'nin yarışını göstereceğim. Of ne kadar çok yarışımız var. Aa, Fethiye'nin <laughs> ne Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanmış bu. Fethiye'de kürek şampiyonası heyecanı. Allah'ım. Aa, bu fotoğraf beni çıldırtacak. Bakın o fotoğraf, işte o fotoğraf ya. Hazır mısınız? Bakın şu fotoğraf. Arkada oturan benim. Ben bu yarışı nasıl kriz geçiriyorum. Bakın fotoğrafa baktıysanız ben böyle teknenin içinde şöyle çökmüş durumdayım. Çünkü altımda oturak yok. <laughs> Altımda oturak yok ya. İnanılmaz bir yarıştı. Kafayı yiyorum bu yarışı hatırladıkça. Şöyle bir şey oldu. Benim ilk yarışım, tamam mı? İlk yarışım olduğu için bizim teknelerimiz de belirli değil. Herkes ortak tekne kullanıyor. Çünkü yarış araları olunca farklı tekneler veriyorlar. Neyse bize yeşil bantlı tekneyi verdiler. Nefret ediyorum o tekneden de. Çünkü oturağı oynuyor böyle. Oynuyor, tamam mı? Sonra biz oturakları kontrol ediyoruz. Dedim ki abi dedim antrenörüme. Abi bu oturak çıkacak dedim.
Yani normal bir oturak değil bu. Çünkü elimle hareket etti diyorum, elimle çıkıyor. Popom üstüne koyduğumda mecbur çıkacak ve kim çektiyse o teknede oturağa çıktı bir şekilde. Hadi onlar takmayı başarmış da benim ilk yarışım. Ben oturağı yarışta nasıl takayım? Gittik biz işte start yerine doğru gittik. Bir kilometre gittik start yerine. Bir şey olmadı. Yavaş yavaş çektik çünkü. Bir de antrenman yaptık. Küçük bir hızlandırdık kendimizi. Bir şey olmadı. Ama böyle yine oynuyor. Ben çok sabit sıkarak kendimi çektim ki bir şey olmasın diye. Geldik yarış alanına, tamam, bekliyoruz. Start yerindeyiz. Diğer yarışları izliyoruz falan. Onlar sonra bizim sıramız gelecek falan işte. Onları bekliyoruz. Sonra Sude'yi de ekibim. <laughs> Sude'nin ayağına arı girdi. Yani şey, ayaklı kısmına arı girdi. Hadi bakalım yani yarış o kadar şey bir yarıştı ki, o kadar stresli bir yarıştı ki. Biz arıyla ne yapacağımızı düşünüyoruz. Sude çorabını çıkardı, arıyı attı, denize attı. Ya arıdan bile kurtulmamız sıkıntılı bir yarıştı. O kadar sıkıntılı bir yarıştı ki anlatamam size. Bizim yarış başladı, tamam mı? Zaten bir kilometre Fethiye yarışı. Yarış başladı, ilk beş yüz metre. Oturak benim altımdan çık. Geri takamıyorum. Nasıl sinirlendim. Sude'ye de diyorum ki, Sude de öyle bir hızlı çekiyor ki artık benim nabz, nabızdan beni duymuyor asla. Yani Sude diyorum ki Sude oturak çıktı diyorum. Benim de nabzım o kadar yüksek ki benimkisi de anlaşılmıyor artık Sude'ye oturak çıktı. Sude oturak çıktı diyorum. Ondan sonra Sude duymamaya başladı. Ben de Sude'ye uymak zorundayım yoksa yani çok kötü şeyler olacak yarışta. Ben de dedim abi bir şey olacağı yok dedim. Oturağı sinirden arkama ittim böyle. Arkada küçük bir boşluk var. Yapacak bir şey yok dedim. Popomla tahtaya sürte sürte kaç tempo çektim var ya, altı yüz yedi yüz metre boyunca. Ama nasıl canım acıdı, nasıl popom aşındı, artık o kadar canım acıdı ki o yarışta. Biz bir şekilde bitirdik yarışı, üçüncü olduk o yarışta. Madalya almaya başardık benim o halime rağmen. Biz çıktık, ben Sude'ye bitirdik yarışı. Öyle kötüyüm ki bir arkaya yattım falan böyle. Oturağı elime aldım sinirden. Sude dedim ki Sude oturak çıktı dedim. <laughs> Ondan sonra Sude durunca dedi ki oturak mı çıktı dedi, nasıl çektin dedi. Sude sen sağır mısın dedim. O, o oturak çıktı, benim canım ne kadar acıdı dedim. Neyse üçüncü olduk falan, o bir şeyler oldu. Sonra iskeleye döndüm ben. Tekneyi döndüreceğiz, iskeleye gideceğiz. İskeleye döndüm, bir tane fotoğrafçı, hiç tanımadığım biri. Zaten ilk yarışım, kimseyi tanımamam lazım mantıken ama neyse yani biliyorum. Şu an biliyorum kimin çektiklerini fotoğrafları. Hiç tanımadığım biri olduğunu eminim yani şu an. Bir adam bizi çekiyor sadece işte. Galiba bu Cumhuriyet Gazetesi'nin fotoğrafçısıydı. Ya abi lütfen beni bul ya. Lütfen beni bul. Lütfen. Bir yerden beni bul. Her neyse işte fotoğrafımızı çekiyor, tamam mı? Benim de ben de nasıl sinirliyim. Diyorum ki antrenör çıkacak demiştim ben bu oturak falan. Öyle bir sinirdeyim yani. Anlatamam sinirimi size. Oturağı elime aldım böyle. Adam da bizi çekiyordu böyle.
Bu oturakta öyle bir poz verdim ki böyle poz veriyorum oturak elimde. Adama dönerek böyle poz verdim adama. O fotoğrafı asla bulamadım. Asla. Her yere baktım Facebook'ta, tamam mı? O fotoğrafı bir yerde olması için her yere baktım. Çekti çünkü o fotoğrafı. O rezil halimle fotoğraf çekti. O fotoğrafı çok merak ediyorum. O kadar sinirli bir şekilde elimde oturak varken baktım ki. Unutamıyorum o bakışımı yani. Ama asla bulamadım. Fotoğrafçı abi, lütfen ünlü olursan falan beni bul ya. Yalvarırım, bul bana o fotoğrafı ver. iki bin on yedi Akdeniz Kupası birinci gün müydü? Birinci gün oldu bu olay, evet. Birinci gün. Kadınlar, yıldız kızlar, lütfen ya, yıldız kızlar iki çifte yarışı, bul beni, yalvarıyorum, bul beni. <laughs> Müthişti ya bu olay. Ve kimse bana niye inanmıyor antrenörlerim arasında? Ben bunu çok merak ediyorum.